Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bayağıdır video gelmiyordu. Bir ay oldu arkadaşlar. Ama şimdi inşallah tam gaz devam edeceğiz. Bugün başlıklarını görmüş olduğunuz gibi BYRON İLE Kupa Kasıyoruz serilerinin ee, evet üçüncü, üçüncü, üçüncüsü, üçüncü diyorum ya. Üf. Dördüncü, dördüncü, dördüncü. Üçüncüsünü atmıştık. Şimdi dördüncü. Evet evet arkadaşlar. Şimdi, şimdi jeton düştü. Evet arkadaşlar, BYRON'la Kupa Kasıyoruz serilerinin dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Ee, zaten Byron'ın görevi vardı galiba. Yes. Ee, sizler için yani video şey olmasın diye, video yani sizlerle birlikte kupa kasalım diye Byron'ı e, oynamadım hiç onunla. Görevi de birlikte yapacağız. Şu yeni etkinlik olanları yapalım. Peki neyle girelim? Tek hesaplaşmaya girelim ya. Kafatası derisinde gayet iyidir Byron. Olmadı savaş topu falan gireriz. Hızlı bir şekilde ilk maçımıza başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl sonuç çıkaracağız. İlk baştan win gelir mi acaba? Bakalım. Evet arkadaşlar. Ya bununla biraz kupa kasmak, kupa kasmak diyorum. E, kutu kasmak bir tık zor. Çünkü tek tek ateş ediyor. Allah. Abi dur, bu ne? Bu ne abi, bir dur. Dur dur, bu noplun bu ilk el arkadaşlar. Hemen öbür ele geçiyoruz. Bunu saymıyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, hemen ikinci elimizle beraberiz. Daha deminkini görmedik. Görmedik sayıyoruz. Abi bunda bence tek hesaplaşma girilmez ya. Bence aynen tek hesaplaşma bunda girilmez. Şu anda biraz nopum galiba. Noplarla oynuyorum büyük ihtimalle. Botlarla oynuyor olmam lazım. Bir gelmez inşallah. Gayet iyi. Buradan üç yükümüzü toplayalım. Gayet iyi. altı yüz doksan bir altı yüz doksan bir vuruyor ve bayağı iyi. İki kez, e, önce bir kez hasar veriyor, sonra iki kez de zehirliyor. Evet, birisi ölmüş burada ama şurayı bir kontrol edelim. Okey. <coughs> Ay, pardon arkadaşlar, hapşurdum. <coughs> Ee, bu arkadaş mı kaldı? Bu öldü mü? Öldü galiba bu. Ultim açık. Hazır tutuyorum elimde. Zaten yani şu kutuları da alalım. Direkt şöyle. Hayır ya, o aldı, o aldı, biliyorum o aldı ya. Evet. Arkadaşlar ya. Neyse, hemen öbür maça geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü masamızda masamızla <laughs> maçımızla devam ediyoruz. Bakalım bu maçta nasıl sonuç çıkaracağız. Bence bunda tek hesaplaşma girilmez. Son hesaplaşmamız büyük ihtimalle. Hızlıca almaya çalışacağım kutuyu. İyi, hızlı aldı biraz.
Nasıl vurdu onu ya? Yedi bir tane. Hop, bir tane daha yedi. Gayet iyi. Ultim doldu. Ama bak sen pisliklik yapmayacaksın, tamam? Tamam gel. Ya bak korkuyorum abi. Hızlıca şunu alıp kaçacağım şu adamdan. Korkuyorum ben bu adamdan. Spike yemedi. İki enerjimiz var şu anda. Bakalım. Aha, bir tane zehirledik. Bir kez daha şöyle. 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 Lan ye artık şunu, ye ye. Hayır. Heh, gayet iyi, gayet iyi. Sana şunu. Sana şunu bir yedirsem hayır. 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 Hayır, buna izin vermeyeceğim. Gayet iyi, gayet iyi. Allah. Dur abi, bir canımı yükselt. Bir canını yükselt. Evet, evet, evet. Gayet iyisin Ev. Tamam. Şunun sesini de azıcık açayım. Heh. Evet. Ee, biraz daha bekleyeceğim abi. Bir kişi daha ölsün. En azından dört kupayı garantileyelim. Gayet iyi. Gayet iyi. Lan şurayı bir kır. Abi o bana gelecek. Kim, kimdi o? Kimdi lan o? Ha, Spike. Abi seni öldürsek yeter be. Tamam, gayet iyi. Üçüncülüğü garantiledik arkadaşlar şu an. Büyük ihtimalle en fazla ikinci oluruz. En fazla diyorum bakın. O da bala. Aa dur lan. Altı enerjim var. Niye ikinci oluyorum? Dur ya. Evet. Ulti. Hayır. Bak işte. O ultiyi doğru atmadığım için, sadece bir ultiyi doğru atamadığım için. Gerçi bir ulti de olmayabilir. Ve on rütbe olduk. üç maç kadar daha kazanırsak arkadaşlar, E, görev bitiyor. Evet. <laughs> Görev bitiyor. E, yüz yıldız puanı geldi. yirmi dört, Allah yanlışlıkla girdim arkadaşlar. Heh, çıktım. yirmi dört bin dokuz yüz yirmi beş tane yıldız jetonumuz var arkadaşlar. Bunu bekletiyorum. elli bine biriktireceğim. Ee, şey e, ben o Mecha Bo'yu almayacağım. Zaten beyaz boğum var benim, görmüş olduğunuz gibi şurada. Şurada göstereyim hemen. Aynen. Ee, şurada görmüş olduğunuz gibi benim şeyim boğum var. Beyaz Mecha Bo adında. Ee, bu arada yıldız güçleri falan da çok iyi bunun. Yani Bo'yu çok seviyorum, kullanıyorum. Ee, sonracığıma ne diyecektim? Aynen, Bo'nun skin'i var. Ee, Crow çıkarsa Crow'un o karanlık Mecha Crow artık. E, o altın Mecha Crow'mu onu birini alacağım işte. Crow'un bir skin'ini alacağım gelirse. Bakalım. Hemen şöyle bir savaş topu diyelim arkadaşlar. Savaş topunda da biraz deneyelim, hızlıca geçelim.
Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde savaş topunda da biraz maç atalım. Bakalım bunda nasıl. Bir tane biriniz yiyin ya. Lütfen. Şurada heh, tam oraya sıkacaktım. Aa, bunda da şey var değil mi? Ee, iyileştiriyorsun arkadaşını. Abi bunu oynamak çok zor. Bir de ben alışamadığım için. Hayır, atacak ha. Abi bir dakika bir dakika. Bunu şu an noobluğum tuttu arkadaşlar. Bir dakika bir dakika, tamam bunu sayma, bunu sayma. Hayır hayır, bu gol, bu gol değil, bu gol değil. sıfır sıfır. Ee, tabii ki bir sıfır. Abi. Ya böyle bir şey yok ya. Kurdu şeysini, aksesuarını. Abi çok saçma ya. Çok saçma bir yenilgiydi bu. Arkadaşlar bu nasıl bir yenilgiydi cidden ya. Öbür maça geçiyoruz hadi. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde öbür maçımızda devam ediyoruz. Bakalım buna nasıl sonuçlar çıkaracağız. Ay. Yok şu ay vuramadım. Güzel birini aldım. Ne yapıyorsun oğlum sen, bot musun? Aa bir dakika heh. Değmesin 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 değmesin. Bir dakika abi, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dur ya, bir dur. Tamam güzel, iki dakika var. Ee, adamları hızlı bir şekilde alabilirsek ultim açık. Hayır hayır bak, hızlı öldürme beni. Bir dur. Bir, bir dur ya. Abi öldüm ya. Oy bak aldım onu ama. Ölsem bile onu aldım. Aynen. Gayet iyi. İki kişi aldık. Lan ne yapıyorsun ya? O ulti ne öyle Sprout? Şuraya heh. Tam gittiğimde açıldı. Şunu bir alayım. Abi o kadar mı kolsuzum ya? Üf. Tamam bir dakika bir dakika bir dakika. Alışacağım bu karaktere, alışacağım bu karaktere. İşte bu. bir sıfır yapıyoruz arkadaşlar. Birinci dakika onuncu saniyede. bir sıfır. Hop. Bir dakika, kötü attım. Onu kabul ediyorum, kötü attım. At bana şu topu. At bana şu topu. At şu topu. Lan at şu topu. Ne yapıyorsun? At şu topu. At şu topu diyorum sana. At. Gayet iyi. Gayet güzel, dur bekle. İki vuruşta alırsın sen beni.
Tamam. Bir saniye. Ne abi, nasıl yapacağız ya? Habire geliyor adamlar. Ama şu anda avantaj bizde. bir sıfır yeniyoruz. Aldım mı onu, aldım be, işte bu. Ya ne yapıyorsun sen Sprout? Nasıl ulti o ya? Atacak şimdi adam. Gerçekten böyle bir şey yok ya. Evet, dokuz saniye, sekiz, yedi, altı, beş, dört, heyecan katalım. üç, iki, bir, of. Hadi be, alamadım onu. Alsaydım güzel olurdu ama. Sprout da alamadım. Evet arkadaşlar, bu maçımızda zaferle birlikte uğurluyoruz kendimizi. sekiz maç kazanın altısını yapmışız. ikisi kaldı. Hızlı bir şekilde öbür maçta devam ediyoruz. Bakalım bu maçımızda iyi bir zafer alabilecek miyiz? Güzel bir oyunculuk yapabilecek mi? Çok konuştum, tamam. Tamam tamam, kabul ediyorum. Evet. Evet, şimdi savaş topunun ikinci miydi? üç, üç müydü? iki olması lazım. iki. iki diyebiliyorum. Evet, iki. Şöyle bir tane vurdum. Şöyle bir tane vurdum. Gayet iyi. İkisini de zehirledim şöyle. Hop, onu da zehirledim. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Sakin, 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 sakin. Sana bastım ben enerjilerimi. Arkadaşım bak. Git peşimizden. Git, git. Seni şöyle zehirlerim bak. Ben de zehirlerim, Crow da zehirler. Hayır ya. Nasıl attı onu ya? Atsana Crow'u kardeşim ya. Salak saçma ölüyor. Aa. <laughs> Tamam, en azından şeyi aldık sen diye. Tamam, gayet güzel. O da öldü. Aynen. Ya bu, bu ne yaptığını ben anlamıyorum. Niye tekrar öyle dedim onu da anlamıyorum. Hem kendime hem Sprout'a kızıyorum. Sana şöyle bir can vereyim kanka. Heh, gayet güzel de can bastık arkadaşımıza. Güzel. Sana basmama gerek yok aslında. Abi gerçekten şu oyun, şu Sprout var ya, çok kötü oynuyor. Hayır, ultimi atamadım. Alabilecek misin? Abi hayır, ne yapıyorsun Sprout? Aa! Manyak. Bir dakika, bir dakika, sakin ol. Sana ben can basacağım. Sakin ol. Kendime de can basma olsa keşke. Gerçi aksesuar çıksa. Abi bir dakika, ben yükselttim mi Byron'u? Byron'un yükseltmesi var mıydı arkadaşlar?
Abi durun. Hayır yapma, hayır. Ah! Ya bir kere de işe yara be Sprout be. Abi yok böyle bir şey arkadaşlar ya. <laughs> Yenildik bu maçta. Hayır, üzülüyorum, üzülüyorum. Neyse arkadaşlar, bu maçımızda da yenilgiyi aldık. Yapacak bir şey yok. Ee, bu videomuzda bu kadar. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza hala abone olmayı istiyorsanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olduktan sonra zil butonuna basmayı unutmayın. Tüm derseniz tüm videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Bay bay.